Gel. Arkadaşlar bakın bu gece kediler buldum burada. Bir okul bahçesinin duvarının üstündeler. Oy gel gel gel. Gel gel. Dokunun bir tane. Bir tane dokunayım. Bir tane dokunayım. Gel. Gel gel gel. Gel bir tane dokunayım bakayım. Bakayım gel gel. Bakın görüyor musunuz? Panik oldum ya. Bunlar ne geziyorlar ki bu saatte acaba burada? Anneleri mi getirdi acaba? Yer mi değiştiriyor bilmiyorum ki. Şimdi annelerini beklemek zorunda kalacağım. Arkadaşlar videoyu kapatıp gidip bunlara biraz süt bir şeyler getirmek istiyorum. Videoyu burada durduruyorum. Gidip biraz süt getirmem lazım. Belki de aç olabilirler. Tamam. Aşağı indirdim bunları ama kaçıyorlar. Gel. Gel gel gel. Hayır korkmana gerek yok benden. Gel gel. Gel gel. Gel. Gel süt vereceğim biraz. Bir tane süt aldım. Ufak bir süt aldım. Gelin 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 gelin. Hayır gelin.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Köpekler var burada ya.
Evet ya kedileri burada buldum. Bunlar ne geziyorlar bu saatte burada, bir bilginiz var mı?
Yok, annesi herhalde, şurada bir kedi var.
Nerede?
Bakın bakıyor.
Öyle mi? Anneleri mi acaba? Gel. Gel gel gel.
Köpek boğar onları ha.
Gel. Ay ben köpeği görünce işte korktum. Gel. Gel. Pis, pis, pis.
Bu anne mi acaba?
Biraz süt verim de belki alışırlar bana. Gel. Gel.
Tamam da size alışsalar götürmeyeceksiniz herhalde gene de bu.
Hayır hayır o bahçeye bırakırım en azından.
Beş tane var. Ay, daha mı fazla var?
Oh. Dört tane dört tane.
Yok, beş tane bakın. İki, üç, dört. Ha, dört mü?
Dört dört. Sütün bir tadına bakarsa gelirler diye düşünüyorum.
Ah ana. Ay üzülür. Gel.
Gel gel.
Gel.
Gel. Heh.
Gel.
Tamam o içiyor. O içiyor. O orada içsin.
Benim de kedi evim var şurada.
Ha, öyle mi?
Çok kedim var benim.
Ya ben benim hayatım bunlarla geçiyor. Ya bunları ben ne yapacağım şimdi?
Ay keşke ben görmeseydim ama anneleri vardır.
Biraz ben de ben de gördüğüme çok üzüldüm ama anneleri varsa çok sevinirim.
Şurada bir...
Peki anneleri yoksa?
Bu anneleri mi acaba?
Bilmiyorum. Anne kediye de pek benzemiyor.
Erkeğe benziyor.
Yani yeni doğum yapmış yani yavruları olan bir kediye benzemiyor. Gel.
Göstereyim bakayım bir bakayım.
Gel gel gel.
Bismillah.
Gel.
Gel.
Gel gel gel. Gel. Gel gel.
Gel.
Gel. Tamam. Seni de alalım.
Bu erkek kedi boğar bunları ya.
Hadi. Hadi sen de süt iç.
Ay bir Ha, anne nerede ki acaba?
Erkek kedi değil mi o? O. O anne değil. Nerede? Öbürü de tekerin altına girdi bakın.
Bunlar arabalarla. Ay şeye de giderler.
Hayır hayır hayır. Kaçmak yok. Bunları mecburen okul bahçesinin içine bırakacağım. Biraz süt içsinler. Siz zapt ederseniz sevinirim. Ben diğer kediyi çıkartayım.
Tüh. Ya ben de karşılaştığıma çok üzüldüm de.
Keşke görmeseydim ya, keşke.
Evet.
Benim yirmiden fazla kedim var.
Ha. Ya ben sürekli ilgileniyorum da.
Allah razı olsun.
Sokaklarda.
Gel gel.
Hayır, gitmek yok. Gitmek yok. Bir saniye, şu aracın altındaki kediyi çıkartacağım.
Birisi getirip atmış buraya. Allah kahretsin öyle yaptıysa.
Heh, burada burada buldum.
Ezan okunuyor.
Buldum buldum, gel. Gel gel gel.
Birisi getirip atmış bunları.
Gel. Heh, yakaladım. Yakaladım. Burada biraz süt içsinler. Daha sonra okul bahçesine. Heh.
Şu bakıp duruyor, bu anne erkek mi bilmiyorum.
Bilmiyorum, ben de bilmiyorum ki.
Gel.
Gel pis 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 pis. Gel gel. Anne olabilir mi acaba, bilmiyorum ki.
Olabilir.
Gel.
Gel. Al. Al.
Yok gibi değil ya. Ha? Olabilir mi acaba anne?
Bilmiyorum. Olabilir.
Ha, biraz süt içsinler. Ben onu kontrol ederim. Bahçeye bırakırım, yanlarına giderim bahçede. Biraz süt içsinler de.
Ay küçücükler de.
Hadi. Ben şok oldum ya burada görünce.
Nasıl getirip koyuyorsun Allah be insan Köpek var, onu gördüm, sizi de görünce.
Ya şurada köpek var. Evet, ha, köpek de var. Köpek buradan alırdı duvarın üstünden. Bunları tek tek alabilirdi yani, bilmiyorum.
Duvarın üstünde miydi?
Bazı ha, bazı köpekler de karışmıyorlar ama bilmiyorum. Bazı köpekler karışmıyorlar yavru köpeklere.
Yeni koymuşlar bana, on beş gün falan oluyor.
Ha, ben şok oldum.
Bu, bunlara, bunlar kadar değilse de küçük.
Evet.
Ne yap, ne olmuş biliyor musunuz?
Ha.
İki tane koştur koştur veterinere gittim.
Ha.
Öbür evden geldim ben.
Ha.
Götürdüm, ısırmış böyle, fare mi ısırmış, köpek mi ısırmış, kedi mi, erkek kedi boğmuştur diyor.
Evet. Hadi ya, köpek mi? Fare mi ısırmış? Of. Hı.
Nefes alamıyor.
Olabilir. Erkek kediler boğar.
on sekiz saat arayla ikisi öldü. Biri duruyor şu anda.
Erkek erkek kediler boğar. Biraz süt içsinler. Daha sonra yarın okul bahçesine bırakacağım. Yalnız şöyle bir düşüncem var. Yarın okul var ya. Çocuklar bunlara sahip çıkarlar. Yani öğretmenlerine söylerler, bir şeyler yaparlar.
Ama anne gelmiş olabilir.
Burada anne gelir. Bu anne ise eğer ki bunları alır. Şimdi ben bırakacağım. Anne ise eğer ki sıkıntı yok. Kafamız rahat.
Bir şöyle koyalım bakalım ne yapacak.
Ya öyle anlayamayız. Biraz sonra ben okul bahçesinin içine gireceğim. Siz oradan bana verin.
Şöyle bakayım bir.
Ben okul bahçesinin içine gireceğim. Oradan sonra bana verin siz.
Tamam tamam. Tamam.
Biraz süt içsinler de. Ha, biraz süt içsinler.
Çıkamazlar zaten, hoplayamaz bunlar.
Biraz yani yolda kalmaları daha tehlikeli.
Evet, orası
Köpekler var. Ondan sonra arabanın altına girerlerse araba park halinde ya şu an.
şeyin içine giriyor, motorun içine giriyorlar.
Araba araba çıktığı zaman şey yapar. E, ezer araba.
Tabii ki.
Araba ezer. Hadi için.
Çok da tatlılar ya.
Belki de hiç süt içmemişlerdir şimdiye kadar. Ya yalnız anne sütü içtilerse pek tanımıyorlar.
Evet, yalnız sulandırılıp verilecek bu süt, biliyorsunuz değil mi?
Evet evet. Ama şimdi onunla pek şey yapamadım.
Evet.
Biraz ağır olacak da öyle şey, bu sütler çok şey olmaz ya. Çok ağır olmaz.
Ya bir günde ishal olacak değil. Yarım yağlı mı o?
Yani. Aha, yarım yağlı.
Siz nerede oturuyorsunuz?
Ben burada güven sitesindeyim. Bak.
Güven sitesi neresi?
Forumun yanı.
Ha,
Hayır tamam. İşte anneleri varsa hiçbir yere götüremeyiz. Bunlar daha süt içerler. Yani bunlar bir on beş gün daha sütten kesilmez.
Evet evet.
Bir on beş gün daha sütten kesilmez. Ondan sonra ayırmamız lazım da.
Kendileri yemek, yemek içmeye başlamış. Bunlar kolay artık bakılır.
Evet. Evet evet. Evde çok kolay bakılır. Evde çok kolay bakılır da benim evde çok.
Sizin de mi evde çok?
Çok çok ben bir sürü aldım bunlardan.
Kaç tane? Kaç tane?
Ben çok aldım. yedi tane var bende. Yani artık şey yapamıyorum.
Apartman istemiyor mu?
Apartman istediği kadar istemiyorum desin, ben bakabileceğim kadar anne.
Bir şey söyleyeceğim. Karnesini çıkardınız mı?
Hayır yok, daha küçükler, hiçbir şey yapmadım daha.
Yavrular mı?
Yavrular daha yavrular. Bu sene ne ya?
Eşiniz var mı? Evli misiniz?
Var, evliyim.
O seviyor mu?
Yani çok şey yapmıyorum. Hani hadi.
Ay Allah sizden razı olsun.
Hadi. Hadi hadi. Şu beyazı sevdi sütü de. Hadi lütfen biraz süt için.
Evet o iyi içiyor.
Ben e, bir şeye bırakacağım şimdi. Bir okul bahçesinin içine bırakacağım. Annesi mi değil mi bir kontrol edelim, olur mu?
Tamam.
Ben içeriye gireyim, siz bana tek tek verin.
Ben onun için duruyorum zaten.
Hah, ben içeriye gireyim, siz tek tek bana verin.
Evet.
Yalnız bu arabanın altına gidebilir.
Yok tutuyorum ben hemen.
Tamam, siz tutun. Ben bir telden bir atlayayım içeriye.
Oy tatlılar.
Eğer ki anneleri ise sorun yok. Bir saniye ben bir...
İnşallah. Ama onu yerim ben. Ben elimi çekeyim mi?
Hah.
Ay gel buraya.
Tamam. Hay, kaçmasın kaçmasın, gel. Hadi gel. Gel bakalım gel.
Tamam.
Acaba anneleri mi? Bir göstermem la.
İnşallah anneleri de.
Yok, anneleri gibi de durmuyor.
Ya erkek kediye benziyor boğarsa bu.
Gel.
Isırırsa.
Gel pis pis pis.
Oy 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 kıyamam.
Anneleri olsa hemen yanına gelmesi gerekiyor, doğru mu?
Anne gelir yanına.
Anne. Anne direkt yanına gelir ama.
Bu erkeğe de benziyor ya.
Gel pis pis pis.
Ama yok dişi herhalde ya.
Gel. Dişi dişi. Gel. Bizden neden kaçıyor ki bu?
Yok yok bağırma bağırma. Oy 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 kıyamam ben.
Şuna bak ya. Burada buldum, şok oldum ya. Evet. Ben ne yapacağım bunları? Çok tatlılar ya. Gel. Gel.
Şöyle.
Neyse ben bunların bir çaresine bakayım ya. Bunların ben bir çaresine bakayım.
Eve mi götüreceksiniz? Ev...
Vallahi böyle bir şeyler yapacağım galiba sanırsam. Bir bakayım da.
Yalnız biraz gözlemek lazım anne, yani bir saat iki saat.
Aha. Yok, şimdi takip edeceğim bir burada. Eğer ki anne gelirse belki diğer yavrularını da daha getiriyordur. Bunları bırakmıştır buraya. Diğerlerini.
Buraya yükseğe koyduysa anne koymuştur.
Ha?
Başka kimse koymaz yani.
Evet evet. Çık çıkamaz zaten.
Ama ya da evinde balkonunda bir yavrulayan.
Tamam.